Evet Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Bugün Ukrayna'nın en gözde şehirlerden biri Harkov'tayız. Harkov'un da en ünlü meydanı.
Evet.
Ee, kahramanların kahraman heykel kahramanların heykelinin yanındayız. Çekimimizi orada gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Sağ olasın. Artık e, video yapıyoruz belli yerlerde. <laughs> Yıllardır geliriz ama hiç bu tip şeyleri yapmamıştık. Çok e, hassasiyetimizden dolayı. E, gerçekten Ukrayna'nın çok e, bütün kentleri mükemmel. Yani yeşil cenneti bir şey. Bazen bana Türkiye'de arkadaşlarım sorduğunda diyorlar ki yani oranın başkanım yeşili ve benzer şeyleri nasıl dediğinde ben yeşil anlatırken Ankara Kızılay Meydanı'nda Güven Parkımız var bizim. Ee, Güven Parkı'nda da işte benzer hani şeyler var. Bunlar da bak kurtuluş mücadelesini vermiş. Aynı o tarz bizim de işte kurtuluş mücadelesini vermiş e, askerlerimiz, komutanlarımız ve liderimiz olduğu resimler var. Orada da önderimizin e, heykelinin olduğu bir e, anıt var. Ve o anıtın etrafında tabii yeşillikler var malum, yani ağaçlarla e, kaplı olan bir yer. Diyorum ki Ukrayna'yı anlatırken yeşili en olmayan yere bakarsan bizim Güven Parkı'na bakacaksın. Yani yeşili hiç yok dedim mi oraya bakacaksın. Diğer yeşil artık siz yani e, tanımlayın diyorum doğal olarak.
Müsaadenizle şurayı kısaca böyle yeşilliğini gösterelim mi?
Tabii. Lütfen, lütfen, lütfen. Çok mükemmel olur, mükemmel olur.
Parkın, evet,
Yani mükemmel bir planlanmış, iç içe yapılmış. Yani e, ağaç dokusuyla, çevre düzenlemesiyle, lokasyonlarıyla.
karşıda.
Zaten burasının adı e, meydan e, olarak geçiyor. Yani Türkçe hani meydan, atalarımızın bıraktığı bir e, isim meydan burada. Zaten Ukrayna'nın en e, özelliklerinden bir tanesi e, meydanlarıyla ünlüdür. Yani Ukrayna yeşil alanlarıyla, parklarıyla ünlüdür. Hatta düşünürümüzün biri e, şunu söylemiş. Demiş ki ben ne şehirler gördüm, içerisinde parklar var. Ben bir şehir gördüm, parkın içerisinde bir şehir gördüm demiş. Yani o kadar güzel bir anlatım yapmış. Yani ondan dolayı e, Kiev için tanımlama yapmış bunu. Özellikle Rusya'da Saint Petersburg için tanımlama yapmış ki Ukrayna'nın inanın her yeri böyle. Yani farklı yerler değil, sadece büyük şehirler değil, küçük küçük lokasyonlarına gittiğinizde de ve e, böyle rayonlarına gittiğinizde, ilçelerine gittiğinizde de farklı şeyler görmüyorsunuz. Güzel bir çevre düzenlemesinde insanlar zaten burada komünist sistemden, hani komünist sistemin sunduğu şeylerden bir tanesi de insanları böyle parklara hani e, göndermişler. Böyle büyük binaların yanlarında hep böyle parklar yapılmış, geniş meydanlar bırakılmış. İnsanlar buraları gezsinler diye. Ve o sistem ayrıldıktan sonra da zaten aynı e, düşünceleri kendileri devam ettiriyor. Ama şimdi tabii emperyal bir düşünceyle kapitalist bir sisteme geçmesiyle beraber kapitalizm bellidir. Para sistemi üzerine kurulduğu için doğal olarak sistem para sistemi maddi sistemdir. Ondan dolayı bunlar da artık belli yerleri maşallah e, bazı Bizim gördüğümüz özellikle şehirlerdeki yerler artık yüksek binalarla, hani buranın hani altyapısı yeter yetmez çok hani önemli değil ama bunların zaten altyapıları çok güzel yapılmış, e, mükemmel planlanmış. Buralara gelen arkadaşlarım bunları incelesin, görsünler, daha da iyi anlayacaklar ne söylemek istediğimi. Tabii benim e, bugün özellikle e, Dilşah kardeşim burada vurgulamak istediğim şu. Yani e, çevreye bakıyorsun, etrafa bakıyorsun. Şimdi şu ileride hani yürüdüğümüzde lütfen hani insanların arasından geçtiğimizde onu özellikle göstermeni istiyorum. Hani son dönemde biliyorsun bir buçuk yıldır koronavirüsle bütün dünya mücadele ediyor. Ben şunu anlamıyorum yani,
Evet, benim de sormak istediğim şuydu Sayın Başkanım. Türkiye'deki koronavirüsle mücadele nasıl? Buradaki mücadeleden daha mı farklı, daha mı iyi? Burada gördüğünüz gibi herkes serbest dolaşıyor. Sanki hiç virüs yokmuş gibi. Türkiye'de halk nasıl yaşıyor, nasıl geziyor, neler yasak var, neler yasak var, neler yasak yok. Burada her şey serbest.
yani çok güzel bir şeye değindiniz. Şimdi Fantan dediğimiz hani havuz bölgesine geliyoruz. İnsanlar zaten hep geziyorlar parkı şu an.
Bakın herkes maskesiz.
Öğleden sonra belki bu akşamüstü biraz daha yoğun olacak. Çünkü cumartesi olmasının hasebiyle insanlar e, biraz daha hani e, kendilerine e, vakit ayırarak çocuklarını alıyorlar, parkları geziyorlar, yeşil alanlarda bulunuyorlar falan.
Burada.
Ama gelmek istediğim konuyu biliyorum da ilk bu virüsün çıktığında hani e, hatırlarsanız insan olduğu yerde hani pat yıkılıyordu, ölüyor deniliyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. Ben e, onları izledim. Daha sonra şunları da izledim. Özellikle onu bahsetmek istiyorum. Yani size şunu da izledim. Ve arada o zaman biliyorsunuz nasıl böyle uzay giysileri gibi yani e, bilim adamlarımız, doktorlarımız hani bunu e, karşılıyordu.
Evet. Sanki atom bombası yapıyormuş gibi elbiseler giyip
Gerçekten öyle. Ama bakıyoruz şu an yani böyle bir şey yok. Virüs var, git evinde hani dinlen, artık o pozisyona geldi. Özellikle e, ileri gelelim, bakın şu insanlara bakın lütfen. Ben burada bakın hem bir şey örnekleme yaparken senin de hani bunları özellikle almanı istiyorum. Özellikle görmeni istiyorum. Yani burada ben şunu anlamıyorum. Eğer ki birileri bana bunu anlatırsa ben de çok mutlu olacağım. Buradaki virüs, koronavirüs çok farklı da Türkiye'deki virüs daha mı farklı? Yani burada bize yani gelen virüs, e, yani Türkler Müslümanlara gelen virüs, Müslüman derken tabii geçen Dubai'deydim. Onlar da Müslüman. E onlar da aynı bu şekil.
anlattınız orada da aynı şekilde.
Onlar da farklı değil yani, aynı bu şekil yani, hiçbir maske yok, herhangi bir şey yok. E bunlara bakıyorsunuz normal, daha önce koronavirüs olmadan önceki hayatları neyse bütün alanlar açık. E, restoranlar, kafeler, diskolar, hani eğlence mekanları, toplu mekanlar ve açık alanlar. Kimsenin maske taktığı yok. Bak görüyorsunuz kimse yok.
Evet.
Bu tarafa gel. Bak şöyle al. Bu tarafı gör. Yani her yeri burada hani e, şey yapmanı istiyorum. Bana bilim insanları şunu e, lütfen hani izah etmesini istiyorum. Profesörlerimizden, ordinarius profesörlerimizden, bilim yani uğraşan insanlara saygımı sonsuz e, iletmek istiyorum ama şunu da vurgulamak istiyorum özellikle. Benim yeğenim de profesör doktor. Yani e, patoloji bölümünün başkanı. E, şimdi e, bacım doktor, eniştem doktor. Yani ailede doktor da çok. Ama ben bakıyorum yani şey yok.
Buradaki virüs, bakın görüyorsunuz insanları. Hani e, yani kimse hani şey yok, maske yok, problem yok.
Здравствуйте. День добрый. Маска запрещена, не носите маски?
Yani e, normal, e, normal yaşam burada, normal yaşam devam ediyor.
Вирусом дружим, да?
Normal bir hayat neyse onu devam ettiriyorlar. Ve bizim ekonomimiz bütün dünya ekonomilerinin çok önünde mi? Yani bizim insanımız sıkıntı yaşıyor. Ekonomik anlamda büyük sıkıntılar yaşıyoruz. İstihdam yaratma e, durumundayız. Biz böyle çok doğal zenginlikleri eline geçmiş de biz doğal zenginliklerini kullanan çok zengin bir devlet değiliz. Ekonomisi çok güçlü bir pozisyonda değiliz. Ve bir de içeride bize o kadar düşmanlık gösteren dış güçleri, dış mihrapların adamları var ki, temsilcileri var ki bizi yerden yere vurmaya çalışıyor. Yani vatan haini dediğimiz zihniyetler var içeride. Ondan dolayı bakın buyurun. Kimde maske var? Bir tane maske gördünüz mü burada? Al çantanın yanına al, etrafa al. Evet. Burada. E şimdi gördüğünüz gibi aynı. Ya nereyi çekerseniz çekin, nereyi alırsanız alın. Burada hayat normal. Koronavirüs önce neyse burada o. Bana deminki sorduğum soruyu lütfen aracılığınla da paylaşacağız. Bu videoları artık paylaşıyoruz malum. Bilim insanları bana bunu açıklasın. Buradaki insanlar biyonik mi? Yani benden daha mı farklılar? Bunların midesi mi farklı? Bunların ciğeri mi farklı? Bunların solunum sistemleri mi farklı? Bunların kalbi, böbreği, pankreası, beyni daha mı farklı insanlar? Bizden farklı uzaylı mı?
Ama burada da karışık milletler yaşıyor.
Ben bunu anlamış değilim.
Sadece Ukrayna halkı değil ki. Burada da bir çeşit, bakın şunda siyah zencisi de var, beyazı da var, Müslümanı da var, Hristiyanı da var.
Her, her millet gelsin, önemli değil. Herkes var burada. Neden o zaman biz bu kararları almıyoruz? Burada yaklaşık kırk sekiz milyon nüfus var. Yani ve turizm e, ülkesi pozisyonunda olan bir yerden bahsediyoruz. Neden bunu yani yaşamıyoruz?
Harkov'da biliyorsunuz turizmin gözde ülke şehirlerden biri Ukrayna'nın.
E, öğrenci merkezlerinden bir tanesi. Burada altmış tane üniversite var. Dikkatini çekerim. Onun için hani bunlara dikkat edelim istiyorum. Yani e, bunları buradan çağrıda bulunmak istiyorum arkadaşlarımıza. Bir kararlar yöneticilerimiz ve yetkililerimiz karar alırken bunu önemsemesini istiyorum. Buralara dikkat etmelerini istiyorum. Yani e, buradan özellikle bu virüsle alakalı söylemek istediğim bunlar, yani bunları bilim insanları ve bizim bilim kurulumuz da bunları göz ardı etmeden Türkiye'nin bir turizm ülkesi olduğu ve buradan yılda kaç milyar dolar, elli altmış milyar dolar gibi bir rakamın ülkemize hani geldiğini ve bu da dolar ihtiyacımız olan bir ülke olmamız hasebiyle gayri safi milli hasılamızdan gelenlerle birlikte cari açığımızı kapatacak bir pozisyona geliyorduk. Bakın bunların hani e, buyurun.
Bakın başkanım, ileride burası bizim Taksim Meydanı gibi herkes millet dolu geliyor ama hiçbirinde maske de yok.
Evet. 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 Onun için her tarafa bakın. Etrafına dön. Aynı. Kimse de.
Söylemek istediğim şimdilik bunlar. İnşallah e, daha da e, belli şeyler aktaracağız.
Çok teşekkür ederiz.
Harkov'dan arkadaşlarımıza, dostlarımıza selamlar, saygılar iletiyoruz. Güzel bir memleket. Gelinip, görülüp gezilmesi gereken bir memleket. Sadece farklı beyinler, farklı düşünceler içerisinde olarak değil, buralarıyla ailelerini alarak gelip ge- gezmeleri gerekir. Ailelerine vakit ayırarak gelip gezmeleri gerekir. Ona göre de hani selamlar, saygılar iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
İyi gezmeler, iyi tatiller, iyi günler.
Hürmet ediyorum. Sağ olun.